Merhaba, öncelikle sizlere kendimi tanıtmak istiyorum. İsmim Güllü Güzel, Selçuk Üniversitesi İktisat Anabilim Dalı'nda yüksek lisans öğrencisiyim. Bu dönemle birlikte tez aşamasına girmiş bulunuyorum. Çalışmamı danışmanım olan Doçent Doktor Erdal Arslan ile birlikte yürüttük. Çalışmamızın ismi Türkiye'de Sürdürülebilir Bir Kalkınma İçin Yenilenebilir Enerji Kaynakları. Kısaca çalışmamızın taslağından bahsedecek olursak, sürdürülebilirlik nedir? Sürdürülebilir kalkınma nedir? Yenilenebilir enerji kaynakları ve sürdürülebilir kalkınma ilişkisi, yenilenebilir enerji kaynakları, Türkiye'nin yenilenebilir enerji kaynaklarına dair politikaları, Türkiye'de yenilenebilir enerjinin geleceğine dair değerlendirmeler ve son olarak sonuçtan bahsettik. Öncelikle çalışmamızı derinlemesine incelemeden önce sizlere sürdürülebilirlik kavramını ve bu kavramdan üretilen sürdürülebilir kalkınma kavramını tanıtmak istiyorum. Öncelikle sürdürülebilirlik tanımı nedir? Bireylerin oluşturduğu toplumun sosyal, bilimsel, kültürel, doğal ve beşeri kaynaklarını ileriyi düşünerek dengeli kullanmasını ve bu düşünceyle ilgili bir saygı temelinin oluşturulması sürecidir. Sürdürülebilirlik, çevre, insan, ekonomi ve günümüz bireylerinin ilerideki kuşaklar için üstlendikleri sorumluluklar arasındaki ilişkiyi betimlemektedir. Sürdürülebilir kalkınma kavramı ise 1960 yılından sonra verimlilik ve kârlarda meydana gelen düşüşün ana sebebi sermaye yetersizliği olmuştur. Bu sebep ile birlikte sermaye özgürleşerek ulusötesi bir nitelik kazanmış ve küreselleşme kavramını gündeme getirmiştir. Gelecek kuşakların sermayesinin bu krizi aşmak amacıyla kullanılması ise sürdürülebilir kalkınma kavramını ortaya çıkarmıştır. Freeman ve Sott bu kavramı ekonomik sistemin uzun dönemde insan ihtiyaçlarını karşılarken ekolojik dengenin devamlılığına dayandırılması şeklinde açıklamıştır. Aşağıdaki tablo 1'de tarihsel bir sıra çerçevesinde sürdürülebilir kalkınma alanında atılan adımlar gösterilmekte. Küresel anlamda kullanılması 1987'de Dünya Çevre ve Kalkınma Komisyonu'nun hazırladığı Ortak Geleceğimiz isimli rapor sayesinde gerçekleştiriliyor. Çevre kavramı yaşadığımız bir ortam olmanın yanında dünya üzerindeki tüm canlıların birbirleriyle etkileşimlerini devam ettirdikleri fiziki, sosyal, ekonomik ve kültürel bir çerçeve oluşturmaktadır. İşte tam bu noktada sürdürülebilir kalkınma kavramı ortaya çıkmaktadır. Ama bu kavramın önündeki en büyük engel ise kısa vadeli çıkarları göz önüne alarak büyümeye çalışmaktır. Sürdürülebilir kalkınma ile dünyamıza verilen yıkıcı hareketlerin oldukça ciddi olduğu farkına varılmıştır. Aşağıdaki şekilde ise enerjilerin türlerine göre kullanıldığında çevre üzerindeki etkileri ve sürdürülebilirlikleri görülmekte. Tablo 2'ye baktığımızda ise ozon tabakasına verilen zararları fosil yakıtlara karşılık yenilenebilir enerji kaynakları üzerinden çevre etkisini karbon salınım oranları yoluyla görebiliyoruz. Bilim insanlarının yaptıkları çalışmalara göre fosil yakıt kullanımı her ne kadar zararlı olduğu kabul edilmiş olsa da 1980'lerde 6630 milyon ton olan bu rakam 2008'de 11.630 seviyelerine çıkmıştır. Günümüzde ise bu kaynağın zararlarını fark eden ülkeler fosil yakıtlar yerine elektrikli araçlarla ilgili büyük bir gelişme göstermişlerdir.
Şu ana dek sürdürülebilir kalkınmanın devamlılığının sağlanabilmesi adına yapılan çalışmaları şu örnekleri verebiliriz. Teknolojik gelişmelerin artırılması, yapısal önlemler, yasal düzenlemeler, vergilerde teşvik, destekleyici kredilerin artırılması, eğitim ve bilgilendirme çalışmalarının artması. Tablo 3'e bakacak olursak Türkiye'nin 2012-2020 arasında Avrupa Birliği'ne girme sürecinde yapması gereken yatırımların tutarları bulunmakta. Yapılması gereken bu yatırımların finansmanı ise Avrupa Birliği'nin vereceği krediler, devlet bütçesinden, özel sektör harcamalarından ve İller Bankası ile uluslararası finans kuruluşlarından alınan krediler yoluyla desteklenecektir. Bu süreçle birlikte kirliliği ve atık problemini en aza indirgemek amacıyla çevreye uyumlu teknoloji ve Ar-Ge araştırmalarına devlet tarafından büyük teşvikler sunulmuştur. Bu süreçte ise özellikle vurgulanan maddeler şunlardır. Ekonomik bir gelir sağlayabilecek yenilenebilir enerji kaynaklarına ilişkin projelerin üretilmesi ve hız kesmeden uygulanması, yenilenebilir enerji kaynaklarıyla uyumluluk dahilinde yeni üretim teknikleri, yasal düzenlemeler ve teknolojik gelişmelerin sağlanması, Türkiye'nin hidroelektrik enerjisinin yüksek ölçüde kullanılması ve özel sektörün de bu enerji alanında yatırımlar yapması için gerekli teşviklerin verilmesi, tüketim talebindeki değişmelerle uyum sağlayabilecek esneklikte hidroelektrik üretmeye elverişli su kaynaklarının geliştirilmesi, hidroelektrik santrallerinin finansal açıdan analizleri günümüz koşullarına uygun değerlendirilmesi, elektrik iletim sistemlerinin daha fazla rüzgar enerjisiyle yürütülmesini sağlamak, jeotermal kaynaklarımızı mevzuata uygun olarak koruyarak sürdürülebilirlik özelliklerini devam ettirmek, jeotermal enerjinin katkısı ile elektrik üretimini artırmak için bu alana özel sektörün dahil edilmesi, doğal kaynaklara zarar vermeyen bir teknolojik gelişmenin sağlanması. Türkiye'nin yenilenebilir enerji kaynakları ve sürdürülebilir kalkınma ilişkisine bakacak olursak, sürdürülebilir kalkınma denilince ilk akla gelen kavram yenilenebilir enerji kaynakları oluyor. Çünkü yenilenebilir enerji kaynakları sayesinde uzun dönemli ve sağlıklı bir kalkınma süreci elde edilebiliyor. Şu an gelişmiş ülkelere baktığımızda ise ekonomilerinde yenilenebilir enerjinin oynadığı büyük rolleri görebiliyoruz. Uluslararası verilere baktığımızda kişi başına düşen kömür, petrol enerjisi gibi dönüşüme uğramaksızın elde edilmiş birincil enerji kaynaklarının tüketimi ülkelerin refah seviyelerinin ölçülmesinde önemli bir etmendir. Yenilenebilir enerji, sürdürülebilir kalkınma, ekonomi ve doğayla uyumu sayesinde büyük bir ihtiyaç konumunda şu an. Enerji üretiminin sürdürülebilirliğini sağlayabilmek uzun dönemli kalkınmanın en önemli koşullarından biri olmanın yanı sıra uluslararası politika içinde hayati bir önem taşımakta. Bu sonuçlar neticesinde çevresel sorunları en aza indirgemek, Türkiye'nin jeopolitik konumunu da düşünerek enerji kaynaklarının yeniden gözden geçirilmesi ve yenilenemeyen enerji kaynaklarına alternatif yeni kaynaklar bulunmalıdır.
Peki bahsettiğimiz bu yenilenebilir enerji kaynakları tam olarak nedir? Yenilenebilir enerji doğanın kendi evrimsel süreci içindeyken ileri bir günde de mevcut halini koruyabilen enerji kaynağıdır. Yenilenebilir enerji kaynakları dünya genelinde toplam enerjinin yaklaşık olarak %20'sini oluşturmakta. Günümüzde en çok kullanılan yenilenebilir enerji kaynakları ise güneş enerjisi, jeotermal enerji, rüzgar enerjisi, hidrolik ve hidrojen enerjisi, deniz kökenli enerjiler ve biyokütle enerjisidir. Şekil 2'ye baktığımızda Türkiye Elektrik İletim Anonim Şirketi'nin 2019 yılına ait açıkladığı verilerde en fazla santral sayısına sahip olan enerji kaynaklarını görmekteyiz. Açıklanan verilere göre Türkiye'de 6901 adet güneş enerjisi santrali, 682 adet hidroelektrik enerji santrali, 275 adet rüzgar enerji santrali, 181 adet biyokütle enerji santrali ve son olarak 54 adet jeotermal enerji santrali bulunmakta. Tablo 4'e bakacak olursak ton eşdeğer petrol olarak 2040 yılına kadar olan enerji planlaması yer almaktadır. Avrupa Yenilenebilir Enerji Konseyi'ne göre 2040 yılı itibariyle dünyanın enerji ihtiyacının yaklaşık olarak %50'si yenilenebilir enerji kaynakları ile sağlanacaktır. 2040 yılında özellikle en çok kullanılabilen yenilenebilir enerji kaynağı olarak rüzgar ve fotovoltaik yerini alacaktır. Peki Türkiye'nin yenilenebilir enerji kaynaklarına dair politikaları tam olarak nedir? Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımının artırılmasına yönelik enerji ithalatı konusunda Türkiye yerli enerji alanında teşvikler vermiştir. Fakat son 20-25 yıla bakıldığında enerji alanında yatırım denildiği zaman fosil yakıtlar ile ithal kaynaklara doğru bir yönelme olduğu gözlemlenmektedir. Günümüz enerji ihtiyacının önemli bir kısmı fosil yakıtlardan karşılandığı için Türkiye'deki güneş, jeotermal, rüzgar ve benzeri yenilenebilir enerji kaynaklarının değerinin anlaşılmasına neden olmuştur. Türkiye'nin yıllık olarak toplam yaratmış olduğu güneş enerjisi 1527 kilowatt saattir. Güneş enerjisi hem elektrik hem de ısı üretimi alanında kullanılmaktadır. Günümüzde Konya Karapınar bölgesinde kurulması beklenen 1000 megawatt saatlik kapasiteli güneş enerjisi üreten santralin dünyanın en büyük güneş santrallerinden birisi olması beklenmektedir. Türkiye'de rüzgar enerjisi ise özellikle kırsal kesim için büyük önem taşımaktadır. 20. yüzyılın sonları itibariyle Türkiye rüzgardan enerji elde etme konusu ile çalışmalara başlamıştır. Özellikle Çanakkale Boğazı civarı, Bozcaada, Gökçeada, Sinop gibi yerlerin rüzgar enerjisi üretiminde büyük olanaklar sağlaması Türkiye'nin bu alanda ilerlemesine neden olmuştur. Jeotermal enerjisi ise dünya genelinde üretimi çok fazladır. Ama Türkiye'ye bakacak olursak eğer farklı sıcaklığa sahip çok çeşitli jeotermal kaynaklar bulunduğunu görebiliyoruz. Türkiye'deki jeotermal kaynakların %90'ı düşük ve orta derecededir. Isınma gibi doğrudan uygulamalarda yer almaktadır. Geriye kalan %10 ise elektrik üretimi gibi dolaylı uygulamalarda kullanılmaktadır.
Türkiye'deki biyokütle enerjisine bakacak olursak, Türkiye sahip olduğu organik atık oranının devasa boyutları neticesiyle bu enerji türünde de büyük bir kapasiteye sahip olmuştur. Türkiye'de biyokütle atık kapasitesi yaklaşık olarak 8,6 milyon ton eşdeğer petrol olduğu ve biyogaz kapasitesinin ise 1,5-2 milyon ton eşdeğer petrol olduğu düşünülmektedir. Türkiye'ye bakıldığında hala fosil yakıtlara olan bağımlılığının fazla olduğu gözlemlenmekte. Ama jeopolitik açıdan Türkiye'nin dünya hidrokarbon transferlerinin gerçekleştirildiği doğu, batı ve kuzey-güney yönünde geçiş noktaları üzerinde bulunması, Türkiye'nin olmadığı bir enerji oyununda küresel çapta başarılı olunamayacağının kanıtıdır. Şekil 3'te gösterildiği gibi hidroelektrik santrallerinin toplam kurulu gücü %32 gibi büyük bir rakam. Yenilenebilir enerji santrallerinin toplam kurulu güç içindeki payının artmasının birinci nedeni ise son yıllarda kurulmuş olan rüzgar ve lisanssız güneş enerjisi santrallerinden kaynaklanmakta. Tablo 5'e baktığımızda ise 2019 yılı Nisan ayında Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası'nın açıkladığı verilere göre Türkiye'nin toplam kurulu gücü 91.267 megawatt. Bu rakamın %48 yenilenebilir enerji kaynaklarından oluşurken %61 ise yerli kaynaklardan oluşmaktadır. Türkiye'nin toplam kurulu gücü ise 91.267 megawatt iken bu oranın 43.163 megawattı yenilenebilir enerji kaynaklarını oluşturmaktadır. Türkiye'de yenilenebilir enerjinin geleceğine dair değerlendirme incelediğimizde 2020'nin sonlarına geldiğimiz bugünlerde hala 2019 yılının muhasebesi incelenirken bir yandan da gelecek yıllar için enerji alanında uygulanması planlanan projeler hızla oluşturulmakta. Bu açıdan 2019 yılı performans göstergeleriyle 2020 hedefler arasında bir karşılaştırma yapmamız gerekiyor. Türkiye'de yeni bir enerji sürecinde özellikle son yıllarda çıkarılan kanun ve yasalara göre dönüşümlü enerji alanında geç kalınan noktalar üzerinde önemli adımlar atılmıştır. Tablo 6'ya bakarsak eğer 2019 yılının son zamanları ile birlikte elektrik enerjisine karşı olan talebin yaklaşık olarak 315 milyon megawatt saat olduğu görülmekte. Bu bilgiye ek olarak Türkiye'nin her yıl %5 oranında artış gösteren elektrik enerjisi talebinin 2020 yılında da bu devamlılığı sürdürerek 330 milyon megawatt saat seviyesinde olacağı düşünülmektedir. Oluşan bu talebin büyük bir kısmı ise yenilenebilir enerji kaynakları ile karşılanacaktır. Bu bağlamda 2020 yılında kurulu gücün 96.700 megawatt seviyelerine ulaşması ve ortaya çıkan bu artışın büyük bölümünün ise yenilenebilir enerji kaynakları dayalı santraller ile olması amaçlanmaktadır. Sonuca gelirsek eğer, enerjiye duyulan ihtiyacın gitgide artması, fosil yakıtların miktarlarının sınırlı seviyede olması ve tükenebilme ihtimali yeni ve sürdürülebilir enerji kaynaklarının zorunluluğunu ortaya çıkarmıştır. Yenilenebilir enerji kaynakları çevresel etkiler ve sürdürülebilir kalkınma açısından incelendiğinde bu değişkenler arasında güçlü bir ilişkinin olduğu gözlemlenmektedir. Sürdürülebilir kalkınmanın sağlanabilmesi için öncelikle yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımının artırılması, çevreye verilen zararın en aza indirilmesi veya yok edilmesi, ve eldeki enerji kaynaklarının verimli bir şekilde kullanılması gerekmektedir. Enerjinin arz ve talep esnasında ortaya çıkardığı çevresel problemleri minimuma indirgeyen ve kaynakları ekonomik ve sürdürülebilir bir şekilde optimumda planlanmalıdır. Çalışmamızı burada bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.